Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Missing Banban'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Hadi başlayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başladık. Level bir. Burada kalmıştık. Yukarı yukarı. Tamam. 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 Burada geldik. Burada su var. Buraları hatırlamıyorum çok fazla. Yaptık galiba buraları da. Bugün bir baya baya gideceğiz yani. Bu oyunun birden fazla sonları var. Buraya girdim. Burada bir şey olması lazım. Güzel. Bir yıldız aldım. Cappuccino Assassin. Tamam. Son senin düş. Tamam. Yani yükseltme şeyini aldık. Devam ediyoruz. Tamam.
Çiğ köfte ayran. Çiğ çiğ. Bu arada karakterler çok güzel. Karakterler, kontroller. Missing Banban oyunu yani oynanır. Eğlenmek için oynanır. Mesela ben de oyun fikri arıyorum zaten. O Banbanella geçti. Eski Banban serilerimizi izleyen bilir. Banbanella geçti. Tamam. Geldik. Çok değişik bir yere geldik. Tam gaz devam ediyoruz. Cappuccino hassas. Çiğ köfte ayran. Çiğ, çiğ, çiğ köfte ayran. Çok güzel lan. Oha. Kafama düşüyor benim. Oğlum. Orada dikenin olduğunu nereden buldum? Jumbo Josh. Ne yapıyorsun? Jumbo Josh'ı da özlemiştik. Eskilerden falan. Altıncı oyunda çok fazla Jumbo Josh'ı görmedik çünkü. Aa, bu karakter neydi? Bir kanguru karakter vardı ya. Ha, Gwen Bonselia vardı. Onun yaramaz çocuklarıydı bunlar. Karnından çıkmıştı Gwen Bonselia'nın. Oo. Çok zor oğlum. Biraz zorlaştı iş. Şu yeni karakteri getirmişler. Altıncı oyunda o karakteri rahat görmüştük. yedide de karşımıza çıkmıştı biraz. Bakalım sekizde görecek miyiz? Çiğ köfte ayran. Tam gaz devam. Şu tahtaları kırıp buraya geliyoruz. Tamam.
Yine Jumbo Josh bize bakıyor. Jumbo Josh'ın geri dönmesinin belki de bir göstergesidir. Jumbo Josh'ları kanlar içinde falan kalmışlar. Hatırlıyorsam son bölümün fragmanında. Geri dönüş yapacağını gösteriyor olabilir. Tamam. Oo, bunların büyüğü gelmiş. Bu Kuan Monselia'nın yaramaz çocuklarının en büyüğü gelmiş. Bunu nasıl öldüreceğiz oğlum? Ha, ölmüyormuş. Öyle bize bakıp gidiyor. Cebimde bir şey mi var? Bir şey olmaz. İleride görürüz zaten muhtemelen. Aldık. Burada sarı bir şey var. Düğmelere dokununca bir şey olmuyor. Gidelim. Aa, onu bunu nasıl öldüreceğiz? Böyle konuşmalar koymuşlar araya. İngilizcem çok fazla iyi olmadığı için çevirmeyeceğim onları. Aa, geri gitti. Of. Lan Jumbo Josh geldi. Demin büyük olan gelmişti, şimdi Jumbo Josh gelip bize bakıyor. Aa, oyun iyice karıştı. Arkamızda bir Jumbo Josh var. Aa. Ay bitiriyorum. Kaç. Güzel bir sahne koymuşlar. Jumbo Josh'tan kaçıyoruz. Karakter yavaş gidiyor ama. Lan geliyor. Kaçmaya çalışıyorum ama. Jumbo Josh da geliyor. Nasıl kaçayım?
Oh. Ne oldu, öldük mü? E ama zor ki, seni yavaşlatmışlar yani orada. Kaçamıyorsun ki, seni yavaşlat. Tekrar yapacağız orayı. Bu sefer başaracağım. O zaman çok yavaştım. Biraz daha hızlı olursam yaparım diye düşünüyorum. Aha geldi Jumbo. Kaç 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 kaç. Şuradan şöyle zıpla. Kovalamaya başladı oğlum. Kaç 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 kaç. Şuradan şöyle zıpla. İn aşağı zıpla. İn aşağı zıpla. Çiçek köfte ayran. Çiğ köfte çiğ köfte. Yapacağım. Oğlum adam çok yaklaştı lan bana. Cappuccino Olmuyor ki. Adam yakalıyor bizi elinde sonunda. Hızımızı çünkü yavaşlatmışlar. Çok yavaş gidiyoruz. Normalde daha hızlıyız. Kaç bu sefer yapacağız. Sonra yapıyoruz chat. Çok güzel.
Of, olmuyor ki. Ben bir geçeyim buraya, geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir saattir uğraştığım jumpscare'ı bitirdim. Ve toplamda bir saattir o jumpscare'ı bitirmeye çalışıyorum. Sonunda bitirdim. Oraları kestim tabii ki. Şimdi devam ediyoruz. Oo, şimdi bu geri geldi. Biraz daha geleceğim. Oo, Jester da var. Bitter Jiggle geldi. Geri gitti Bitter Jiggle. Tamam, o da gitti. Şunu alalım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.